İskenderun Gençlik Merkezi Müdürlüğü Merkezim Her Yerde etkinliklerine Yaylalarda Şenlik Var, sıcak yaz günlerine serin bir eğlence molası ver projesini ekleyerek aktiviteleri kırsala taşımayı sürdürüyor. İskenderun Gençlik Merkezi Müdürlüğü ile Abader'in ortaklaşa düzenlediği yayla şenlikleri Çamlık, Bitişik, Demircik Dibi, Değirmendere ve Kale Dibi olmak üzere toplamda 5 yaylada gerçekleştiriliyor. İskenderun Bekbele beldesinin Çamlık Yaylası'nda başlayan şenlikler Bitişik, Demircik Dibi yaylalarında devam etti. Bölgedeki çocukların yoğun katılımıyla eğlenceli vakitler geçirilen şenliklerde sanal bağımlılıklardan uzak halat çekme, matrak, ok atma, koca ayak, dart ve koşu yarışlarıyla hem zihin hem de beden gelişimini destekleyici oyunlar oynanarak çocuklara okul öncesi moral verilmeye çalışıldı.